Birinci amatöre çıktınız, 3'te 3 yaptınız. Sen bu konuda neler söylemek istersin?
Ya burada takım arkadaşlarımın hepsini tebrik ediyorum. Normalde ligde şampiyon olmamız gerekiyordu. Ama olmadı. Playoff'ları çok iyi hazırlandık. Mental olarak da hazırlandık. Son maçta şampiyonluğumuza kaçırmamıza rağmen mental olarak maçta çok iyi hazırlandık. Ve maçlarda bunu gösterdik. İyi futbol oynayarak. 3 maçı çok iyi futbol oynadık. Rakiplerimize pozisyon verdik ama daha fazla pozisyon ürettik. Tabii ki birinci amatör çıktık. Şampiyon olarak da çıktık. 3'te 3 yaptık. Son haftamız var. Onda rakibimiz gelirse 4'te 4 yapıp. Allah sizi. Erenler. Yani çıkıp çıkmayacağını bilmiyoruz tabii rakibin. Çıkarsa onu da kazanıp şampiyon olmak istiyoruz. Playoff'larda gerçekten bütün arkadaşlarımın, takım arkadaşlarımın, hocamın, başkanımızın, yöneticilerimizin, taraftarımızın da hepsinin ayağına yüreğine sağlık. İnandık. Aile olarak biz buraya kadar gelmiştik. Şampiyon olduğumuz için de mutluyum. Kalan takımlarda son maçlarında başarılar diliyorum. Çok şükür şampiyon olduk.